Herkese merhaba. Ben bugün polikistik over sendromundan bahsetmek istiyorum. Polikistik over sendromu çok sık karşılaştığımız ve çok sık soru aldığımız bir hastalık aslında. Hem sosyal medya üzerinden olsun hem hastalarımız özelinde olsun. Çok merak edilen bir konu. Bugün biraz ondan bahsetmek istedim. Polikistik over sendromu kronik bir hastalık, genetik bir hastalık. Maalesef bir kadın aslında polikistik over sendromu olarak dünyaya geliyor. Temelde yatan hastalık, rahatsızlık insülin direnci aslında. İnsülin direncinin tetiklediği hormonal bozukluklar da polikistik over sendromuna sebep oluyor. Polikistik over sendromu ilk olarak hastada şöyle bulgu verir. Adet düzensizliği yaşaması ilk şikayetidir. Tabii ki her adet düzensizliği yaşayan kadının polikistik over sendromu olduğunu söyleyemeyiz ama polikistik over sendromunun sıklıkla ilk bulgusu adet düzensizliğidir. Sıklıkla da bu adet sürelerinin açılması olarak ortaya çıkar. Yani normal şartlarda işte 28 günde bir, 30 günde bir ortalama konuşmak gerekirse beklediğimiz adet döngüsünü 40 gün, 45 gün, 50 gün, 60 gün, 90 gün gibi yani uzayan sürelerde periyotlarla bize hasta şikayetini dile getirir. Sonrasında yaptığımız araştırmalarda, incelemelerde hormonal bozukluklar ortaya çıkar. Bunları saptayabiliriz. Ultrasonda yumurtalıkların polikistik over görünümü tanı koydurmaz ama koyduğumuz tanıyı destekler nitelikte bir özelliktir. Yine kıllanma, tüylenme bu hastalarda ortaya çıkabilir. Yani tabii ki aslında kıllanma, tüylenmenin de daha çok sebebi genetiktir. Yani bir insan annesi babası kıllıysa kadın ve erkek o da toplumun diğer kesimine göre bir kıl ve tüy anlamında daha fazla bulgular olabilir ama buradaki temel şey aslında kadınlarda pek beklemediğimiz yerlerde, çene bölgesinde, meme çevresinde, göbek bölgesinde gördüğümüz kıllanma, tüylenme bizim için hastalık açısından anlamlıdır. Bunları saptadığımızda hastanın yaşına göre, şikayetine göre ve isteğine göre bir tedavi planlarız. Örnek vermek gerekirse hastanın adet düzensizliği vardır ve adetlerini düzene sokmak istiyordur. Tedavisini bu şekilde planlarız. Başka bir hastanın gebelik istemi vardır ve tedavisini bu şekilde planlarız. Başka bir hastanın kıllanma tüylenme tedavisi ön plandadır, şikayeti ön plandadır. Ona yönelik bir tedavi planlarız. Hastanın şikayeti ve isteği neyse ona yönelik farklı tedaviler polikistik over sendromunda vardır. Ama buradaki ilk aslında tedavi, yani ilk önerdiğimiz şey yaşam tarzı değişikliğidir. Sıklıkla, tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz diyeyim ama sıklıkla kilo problemi de vardır bu hastalarımızın. O yüzden biz bu hastalarımıza aslında önce yaşam tarzı değişikliği, yani egzersiz ve diyetle beraber kilo vermeyi önermeliyiz, öneririz de. Egzersizden kastımız aslında haftada 3 gün, günde 45 dakika tempolu yürüyüş yeterli bir egzersiz olacaktır ilk etapta.
Fazla kilolarından kurtulmak, karbonhidrattan az bir diyet listesi oluşturmak da bizim için kıymetlidir. Fazla kilosu 1-2 kilo bile olsa en azından kilo vermek değil ama diyetini değiştirmek bile bir miktar fayda sağlar polikistik over sendromunda. Ama tabii ki sonrasında bunları yapmasına rağmen şikayetleri devam ediyorsa da dediğim gibi adet düzenlenmesi açısından başka bir tedavi, gebelik isteği açısından da başka bir tedavi planlanır. Aslında polikistik over sendromundaki tabii en merak edilen konu kısır mıyım, çocuğum olacak mı, gebeliğe ulaşabilir miyim sorusu. Polikistik over sendromu aslında kısırlık yapmaz. Yani temelde zaten bu hastaların aslında yumurtası yoktur değil, fazla yumurtası vardır. Ama iyi yumurtlayamadığı için kadın, normal şartlarda sıklıkla her kadın her ay bir adet yumurta yumurtlar. O bir tanesi belli bir olgunluğa ulaşır ve çatlar, sonrasında gebelik oluşur veya gebelik oluşmaz, ay sonunda adet olur. Buradaki sorun çok fazla yumurta olup hiçbirinin istediğimiz olgunluğa erişememesi durumu aslında. O yüzden aslında kısırlık yapmaz ama iyi yumurtlayamadığı için gebeliğe ulaşmada ciddi zorluk yaşayabilir. Biz de bu tarz hastalarda, gebelik isteği olan hastalarda yumurta büyütülmesine yönelik ilaçlar, haplar, iğneler, tedaviler planlarız. Ama şu korkuya gerek yoktur. Polikistik over sendromuyum ve çocuğum olmayacak korkusuna gerek yoktur diyebiliriz. Genel olarak her zaman hayatı boyunca bir kadının bu hastalığı devam edecek. Yani bunu aslında kabullenmeliyiz. Çünkü polikistik over sendromu geçmez. Var olan bir kronik hastalıktır. Sadece bulgularını yaşam tarzı değişikliğiyle, ilaçlarla, egzersizle, diyetle bulguların ortaya çıkmasını azaltabiliriz, yok edebiliriz. Ama altta her zaman var olduğunu unutmamamız gerekir. Ayrıca bu hastalarımızın ileriki yaşlarda şeker hastalığına yakalanma ihtimali, tansiyon, kalp hastalıklarına yakalanma ihtimali de bir miktar diğer hastalara göre daha fazla olacağı için aslında bu yaşam tarzı değişikliğini, beslenmeyi, egzersizi kısa bir süre için değil, yani çocuğum olsun da bırakayım, adetlerim düzene girsin de bırakayımdan ziyade bir ömürlük planlamayla hayatına entegre etmesi onun için daha uygun olacaktır. Polikistik over sendromu özetle böyle aslında. Korkulacak bir hastalık değildir. İnsanların dert ettiği kadar büyük bir hastalık değildir diyebilirim aslında. Çünkü hem tedavi anlamında adet düzensizliği hem gebeliğe ulaşma anlamında kendimizce planlarımız vardır. O yüzden bu hastalığı olan kadınların, hastaların doktorlarıyla iyi iletişimde olması, doktorların önerilerini dinlemesi tedavi başarısını ciddi arttıracaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese selamlar, sevgiler.